AK Partisi Genel Başkan Yardımcısı, İstanbul Milletvekili, deneyimli Büyükelçimiz Namık Tan'la beraberiz. Efendim, Cumhur Haber Ajansı olarak hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geniş bir kadroyla, burada da 15 kişiyle beraber 3 günden beri kurultayı takip ediyoruz. En geniş katılım bizde gazeteci olarak ajanslar içerisinde ve televizyonlar içerisinde. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Ve şimdi efendim 3 günlük kurultay süreci neredeyse noktalanmak üzere. Finale artık az bir süre kaldı. Birazdan da listeler açıklanacak. PM'ye girenler de, YDK'ya girenler de belli olacak. 3 günlük süreci bir özetler misiniz efendim?
Bu kurultayın bence en önemli yönü iktidardan kurtulacağımız sürecin başlangıcı olması. Ve bence çok kısa bir süre sonra biz bu iktidardan bu ülkeyi kurtaracağız ve halkımız tekrar yaşama sevincine kavuşacak. Bence bu bir milattır.
Evet.
Ve de hakikaten görüyorsunuz partimiz el ele, kol kola, yürek yüreğe bu işe baş koydu. Ve hepimiz büyük bir kararlılık içindeyiz. İnşallah güzel günler yakında göreceğiz hep.
Efendim son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Siz deneyimli büyükelçisiniz. Amerika'da büyükelçilik yaptınız.
Evet.
Kısaca dış politikada ne gibi değişiklikler olacak? Neler öngörüyorsunuz? Çünkü dünyada Sosyalist Enternasyonel'da, İrlanda'da, İspanya'da Sosyal Demokrat Parti liderleri başbakanlık yapıyorlar. Bunda Sayın Genel Başkan da çok büyük öncülüğü yapıyor. Sosyalist Enternasyonel'in Genel Başkan da yardımcısı. Siz deneyimli bir büyükelçi olarak, hariciyeci olarak şu anda Genel Başkan Yardımcısı, dış politikayı da belirliyorsunuz. Biraz Türkiye'nin dış politikasını sorayım efendim size.
Evet.
Sizi yakalamışken bir de kolay kolay bulamıyorum ben.
Evet, doğru ama tabii dış politika üzerinde böyle ayaküstü sözlemek çok zor ama kısaca şunu söyleyebilirim.
Kısaca alayım. Tabii, tabii, tabii.
Biz her şeyde olduğu gibi hakikaten bu sosyal demokratların dünya genelinde toparlanışları bakımından da öncü rol oynamak istiyoruz. Ve Genel Başkanımız hakikaten o dinamizmiyle, enerjisiyle o yönde de çok önemli bir atılım yaptı. Şimdi birçok teşkilatta en aktif üyelerden bir tanesiyiz. Ve gördüğünüz üzere Türkiye'de sosyal demokrasi hakikaten şimdi birinci parti haline gelmiş Sosyal Demokrat Parti.
Evet.
Bu bakımdan da öncüyüz. İnşallah dış politikamızın da derlenip toparlanması için o konuda da en kısa zamanda çok yeni adımlar atacağız. Parti programımızda da izlediniz.
Evet.
Çok üzerinde çalıştık titizlikle. Umarım onları hayata geçireceğiz sizlerin desteğiyle.